Herkese merhaba. Bugün sizlere Leapmotor markasının C10 REEV modelini tanıtacağım. Ülkemizde T03 ile piyasada olan Leapmotor, Avrupa'daki ürün gamını genişletmeye devam ediyor. Markadan yapılan resmi açıklamaya göre C10 ailesinin REEV takılı yeni versiyonu ile kullanıcılarla buluşmaya hazırlanıyor. Araç Ocak ayında Brüksel Otomobil Fuarı'nda tanıtılacak. Leapmotor'a göre REEV takısı elektrikli ve içten yanmalı modellerin pozitif yanlarının bir araya getirildiği anlamına geliyor. Aracın teknik özelliklerine baktığımızda modelin kaputunun altında 1.5 litrelik içten yanmalı bir motor bulunuyor. Bu motor 215 beygir güç üretebilen elektromotor ile eşleştirilmiş. Elektromotor gücünü 28.4 kWh'lık bir bataryadan alacak. Bu kurulumda batarya WLTP verilerine göre 145 km menzil sunabilecek. Fakat içten yanmalı motorun da varlığı ile birlikte bu menzil 950 kilometreye kadar çıkıyor. C10 REEV standart bir hibrit model değil. Çünkü Leapmotor'un açıklamasına göre model tamamen elektrikli olarak çalışıyor. Henüz teknik detaylar açıklanmamış olsa da içten yanmalı motor sadece bataryayı şarj etmek için devreye giriyor. Bu şekilde modelin yakıt tüketimi 100 km başına sadece 0.4 litre olarak ölçülmüş. Eğer akaryakıt kullanmak istemezseniz aracınızı DC şarj ile 18 dakikada 72,5 km menzil ile kullanabiliyorsunuz. Araç sadece bataryayı kullanarak ancak 145 kilometrelik bir menzile sahip. Brüksel Otomobil Fuarı'nda ilk kez tanıtılacak model 2025 yılında Avrupa'da satışa sunulacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.